Ahır gibi burası.
Eh, anca bu kadar toparlayabildim. Evin işleri, iş, e, malum kolay olmuyor.
Merak etmeyin. Anlaşırsak hayatınız kolaylaşacak. <laughs>
E, e, buyurun, ayakta kaldınız, oturun.
Aslında sağlığım için ayakta kalmam daha iyi ama... Ama iki saat ayakta dikilemem şimdi.
Buyurun.
Evet. Lafı fazla uzatmayacağım. Şimdi bizim evde üç tane küçük çocuk yaşıyor. Ve ben de o çocuklardan şiddetle kurtulmak istiyorum ama kurtulamıyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü hayatta bizden başka akrabaları yok. <laughs> Ama eğer anlaşırsak artık onların başka bir akrabaları daha var. Ve o akrabalar da...
O akrabalar biziz.
Aa, biz oluyoruz.
<laughs> Evet! O üç küçük sıpanın, yani Selin, Leyla ve Nazlı'nın hayatta kalan tek akrabaları siz oluyorsunuz.
Ha, sahi mi?
Evet.
Ay hakikaten safsınız siz. Neyse, mesela diyoruz mesela. Neyse, eğer anlaşırsak size her ay düzenli olarak para ödeyeceğim.
Ben böyle bir şey yapamam.
Saçmalama dostum. Al o parayı, al. Hem kumar borcunu nasıl ödeyeceksin? Borç yiğidin kamçısıdır değil mi? <laughs>
Hala aynı şeyi mi düşünüyorsun?
Be uzatma işte. Al o parayı al. Sen artık zengin birisin. Hem ev işlerine de yardım ederler. Onları köpek gibi çalıştırırsın. <laughs>
Tamam. Kabul ediyorum.
<laughs> Canım baskınım benim. Şöyle.
Bu haftalık yayınımız bu kadar. Şimdilik esen kalın. <laughs>
Şimdi gelelim ayrıntılara isterseniz ha. Size bu kızlar hakkında her türlü ayrıntıyı anlatacağım. Anneleri babaları kimdir? Nereden gelmişlerdir? Hangisi kaçıncı?
Selma Hanım, e, bu akşamki toplantı için dönem sonu raporlarını bekliyorum. Acilen. Teşekkür ederim. Evet Aynur, nedir?
Ekrem Bey, e, saat üçte dönüş grubundan Sedat Bey gelecek. Saat altıda iki bin yedi bütçesi için olan genel toplantımız var. Bu arada karınız aradı, eve akşam saat kaçta gideceğinizi sordu. Toplantı için kıyafetlerinizi temizlemeden aldım.
Tamam, teşekkür ederim.
Başka bir şey yoksa...
Tabii tabii çıkabilirsin, çıkabilirsin.
Efendim?
Ekrem Bey'le mi görüşüyorum?
Evet, buyurun.
E, benim ismim e, Baskın efendim.
Kim?
E, size ulaşmam çok zor oldu. Kardeşinizin ölümüne çok üzüldüm. Aa, e, Gökhan beni çok severdi. Kızlar kim bilir nasıl büyümüştür.
Siz kızları tanıyor musunuz?
Aa, evet, e, ben sizden sonra onların yaşayan tek akrabasıyım.
Na- nasıl ama benim bildiğim kadarıyla kızların bizden başka akrabası yoktu.
E, Gökhan'ın ölümünden çok geç haberim oldu. E, Almanya'daydım. E, kızlar nasıl?
İyiler, iyiler, çok iyiler.
Onları çok özledim. E, hepsinin küçüklüğünü iyi bilirim. E, onları görmem mümkün mü acaba?
Tabii onlar, onlar da çok sevinir sizi gördüğüne. Yani isterseniz bu akşam bize gelebilirsiniz. Ya, yalnız bu arada siz onların nesi oluyorsunuz?
E, ben e, kızların annesinin, kuzeninin, e, görümcesinin oğluyum Ekrem Bey.
A, ö, oğlu. Ha, e, güzel. İyi, o zaman bu akşam sizi eve bekliyoruz. E, bu arada adınız neydi?
E, Baskın efendim.
Baskın Bey. Peki ben size adresi vereyim o zaman.
Hı hı. Tamam efendim, tamam. Görüşürüz.
Neyi oluyorsun?
E, akrabasıyım dedim.
Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? Alo Aykar Malikanesi, ben Müstesna, buyurun.
Alo, iyi günler. Ee, Selin'le görüşmem mümkün mü acaba?
Tabii yavrum, kim arıyor diyeyim?
Ozan ben, sınıf arkadaşıyım.
Peki Ozancığım. Ha, hemen çağırıyorum seni.
Ozan mı arıyor?
Ha, Selin'i arıyor.
Seni mi?
Selin!
Efendim Müstesna teyze.
Gel kızım, gel yavrum, telefon var sana.
Bana mı?
Hı?
Allah Allah, kim olabilir ki?
Ozan diye bir çocuk. Sınıf arkadaşınmış.
Ozan mı? İnanamıyorum.
Ay Ozan seni telefondan görecek mi ki?
Ay ne yapayım ya? Heyecandan.
Ay, bu kız aşık vallahi. Allah'ım sen bu yavrunun keçilerine mukayyet ol.
Alo.
Alo. Ee, merhaba, Ozan ben.
Aa Ozan sen miydin? Nasılsın?
Teşekkür ederim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ne yapayım? Derslerle falan boğuşuyordum işte.
Ya meşguldün demek. Ben de işin yoksa bir yerlerde buluşalım mı diyecektim. Ee, yani şey için. Matematik kitabımı kaybettim de hani seninkini alabilir miyim diyecektim. Hem de oturup laflardık biraz, bir şeyler içerdik. Ama meşgulsen...
Yok yok, ödevlerim bitti benim.
Ee, yani şey işim yok şu anda. Madem çok istiyorsun buluşabiliriz tabii ki.
Tamam. Çok çok güzel. Ee, o zaman bir saat sonra okulun alt sokağındaki kafede buluşuruz ha?
Tamam, bir saat sonra orada olacağım. Kitabını da getiririm.
Hangi kitabı?
Matematik kitabını sen istedin ya.
Ha, kit- matematik kitabı. Ee, tamam, onu da getir. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Oh be, beslemeye bak. Evime ortak çıktığı yetmiyor. Şimdi de Ozan'ı ayartmak için benim telefonumu kullanıyor. Ama görürsün sen.
Ne yapıyorsun bakayım sen o telefonla?
Ah, özür dilerim yengecim. Ben bir arkadaşımla konuşuyordum da dalmışım.
Bana bak Leyla. Bir daha bana yengecim filan dediğini duymak istemiyorum.
Selin.
Ha? Ne?
Adım Selin, Leyla değil.
Ay aman canım, ne fark eder ki? Ha Selin ha Leyla, ne fark eder değil mi? Bundan sonra bana Aslı Hanım diyeceksin. Yenge filan yok.
Peki yengecim. Yani Aslı Hanım.
Bir şey daha söyleyeyim. Öyle telefonla zırt pırt konuşmak filan yok. Koy onu yerine, koy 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 koy. Sonuçta Ekrem'cim sizin telefon faturalarınızı ödemek için çalışmıyor değil mi?
Tabii senin kuaför paralarını ödemek için çalışıyor zaten.
Bir şey mi dedin?
Yok bir şey demedim Aslı yengecim. Yani Aslı Hanım.
Hah, şöyle yola gel. <laughs> Son birkaç günümüzde birbirimizi kırmayalım değil mi?
Son birkaç günümüzü mü?
Ha, canım öyle lafın gelişi söyledim ben. <laughs> Ölümlü dünya, kime ne olacağı belli olmaz değil mi? <laughs> Ama neyse canım, dolaşma ayak altında, çık yukarı, çık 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 çık. Gel hayatım.
Ah amcacığım, insan evlenirken akıl hastanesinden bir sağlam rapor istemez mi? Neyse ben hemen hazırlanayım da Ozan'ı daha ilk randevumuza bekletmeyeyim.
Aslı!
Hah.
Aslı ben bu Selin'den nefret ediyorum.
Aa, ay Kıvılcım, çok şaşırttın beni, hiç yakıştıramadım sana. Diğer ikisinden nefret etmiyor musun?
Ediyorum.
<laughs> Ha şöyle.
Ama en çok Selin'den nefret ediyorum.
Merak etme bir taneciğim, ay parçam. Yakında defolup gidecekler evimizden layık oldukları yere.
Ya ben hemen gitmelerini istiyorum. Hem o böcek ne yapıyor biliyor musun?
Ne yapıyor hayatım, ne yapıyor bir taneciğim?
Boyfriendimi elimden almaya çalışıyor.
Ne? Ne yapıyor?
Hem de bizim telefonumuzla.
Ah!
İnanabiliyor musun Aslı ya? Birazdan Ozan'la buluşmaya gidecek.
Aa! Ay Selvi boylum, kıvırcığım benim, sen üzülme. Ay demek ki bu beslemeyle ilgilendiğine göre Ozan dediğin çocuk da işe yaramazın teki. At gitsin canım, at gitsin. Sana daha yakışıklısını, daha asil olanını buluruz hayatım.
Ya ben başkasını istemiyorum ki. Ya ben Ozan'ı istiyorum ya. Bana ne ya, bana ne ya?
İyi de prensesim, ben ne yapabilirim ki?
Selin'i Ozan'la buluşmaya gönderme.
Göndermeyeyim mi?
Evet, salma dışarı. Hem sen bu evin reisi değil misin?
E öyle.
İzin verme işte. Ben gideyim onun yerine.
Oh.
Bak tutarım nefesimi.
İyi de kızım, koskoca kız ya. Ay, ay yapma şöyle, yapma, hiç sevmiyorum şunu yaptığın zaman. Tamam hayatım, tamam, sen nefes al güzelce, al bakayım. <gasps> Ha, tamam bir tanem, göndermem onu o Ozan denilen çocuğun yanına falan, tamam mı? Sen gidersin. Nefes al. Aferin sana.
Selin, eğer istersen benim bu kelebekli tokalarımı takabilirsin. Aa sağ ol. Ama yok ya, vazgeçtim, takmayacağım. Bunlar beni çok çocuksu gösterir. İyi, sen bilirsin de kelebek toka niye çocuksu göstersin ki?
Evet abla, kelebekler küçükken tırtıldır. Büyüyünce de kelebek olurlar.
Sağ ol Nazlıcığım ama takmak istemiyorum işte. Hem zaten kıyafetimle doymuyor. Öf ya, keşke biraz parfüm olsaydı. Maalesef ondan yok.
Al abla, bu kokulu silgi nerenin güzel kokmasını istiyorsan oraya sür.
Sağ ol Nazlıcığım. Neyse geç kaldım, benim gitmem lazım. Tamam, hadi görüşürüz. Bol şanslar. Görüşürüz.
Niye bol şans? Ablam piyango bileti mi almaya gidiyor?
Yok Nazlıcığım, ben sana sonra anlatırım.
Çok beklettim mi seni?
Yok, yani geleli daha çok olmamıştı.
Bunlar senin için.
Teşekkür ederim. Çok güzeller.
Saksı. Çocuk.
E, e, hangi filme gideceğiz?
Ex Süper Girl diye bir film girmiş vizyona.
Şey peki e, konusu neymiş? Nasıl bir film?
Bir tane kız varmış. Süper güçleri varmış. Biraz saçma gibi ama.
E, herhalde Süpermen'in kız versiyonu gibi bir şey. <laughs> İlginçmiş. Hadi gidelim.
Bak Selin, senden çok hoşlanıyorum. Biliyorum sen de bana karşı boş değilsin. Diyorum ki benim sevgilim olur musun? Benimle çıkmanı istiyorum.
Bitti mi kardeş?
E, bitti.
Alayım.
Neyi?
Sipariş? Yoksa sen de şu yan masalardaki gibi bir tane meyve suyu, dört tane pipet mi isteyeceksin?
Yok yok, e, ben bir bardak su alayım.
Hiç şaşırmadım. Eski olduk galiba. Her gelen su istiyor. Bedava pipetlerimizden de ister misiniz beyefendi?
Yok, teşekkür ederim.
Bak Selin, senden çok hoşlanıyorum. Ben de sana karşı boş değilim.
Bak bir de bunu aldım sana. Çok güzel. Selin! Gel bakayım şöyle. Nereye gidiyorsun sen bakayım?
Ben mi? Ee, arkadaşıma bu kitabı vermeye gidiyorum Aslı Hanım. İlerideki kafede beni bekliyor. Hemen dönerim, geç kalmam zaten.
Ben izin verdim mi peki?
Ama...
Vermedim. Peki izin verir miyim? Vermem. <laughs> Yani hiçbir yere gidemezsin.
Neden gitmiyorum?
Neden gitmiyorum? Sizin başınıza bir iş gelirse bunu amcanıza açıklayamam da ondan gitmiyorsunuz. Ay adama kırk yıl masaj yapsam yumuşatamam vallahi. Neyse canım, yani siz hiçbir yere gidemezsiniz.
Ama birinin bu kitabı Ozan'a vermesi lazım.
Hı, yani kitap gitse yeterli. Senin gitmen gerekmiyor öyle mi?
Ee, evet.
E, iyi ya, Kıvılcım götürüp verir o zaman.
Eh, gideyim bari.
Aa bir tanecim, çok geç kalma olur mu? En fazla dört saate kadar dönmeye çalış.
Bakacağız artık duruma göre. Belki kafeden sonra biraz deniz kıyısında dolaşırız. Ben üşürüm, o bana ceketini filan verir. Kağıt helva yeriz. Oradan da sinemaya gideriz. Sinemada da patlamış mısır yeriz. Birileri evde sinirden patlarken.
<laughs> Ay çok üzüldüm. Hadi kitabını ver.
Selin, sen gitmedin mi hala? Neyin var ablacığım?